Gaga TV'ye hoş geldin. Yepyeni bir içerikle daha tekrar karşındayım. Bugünkü konuğumuz Monk papağanları olacak. Keşiş papağanı olarak da bilinen Monk papağanları Amerika'da Quaker papağanları olarak geçmektedir. Amerika'daki papağan türlerinin 1/3'ünü temsil etmektedir. Amerika'nın en popüler ırkları arasındadır. Sultan papağanından sonra büyük ihtimal Quaker papağanları gelmektedir. 1960 ve 80'li yıllarda binlerce monk papağanı Amerika'ya ithal ediliyor. Bunların birçoğu daha sonradan kaçıyor, bilerek serbest bırakılıyor. Ormandan gelmiş yabani bir papağanı evcilleştirmek inanın dünyanın en büyük, en meşakkatli, en zor işlerinden biridir. Kendim bizzat deneyimlediğim için biliyorum. Yani müthiş zor. Papağandan soğursunuz direkt. O kadar zor, öyle söyleyebilirim. Bunun için papağan sahiplenirken tercihleriniz genelde evlerde ya da çiftliklerde üretilen papağanları tercih etmenizdir. Çünkü onlar insan tarafından beslendiği için, daha çok insan gördükleri için bir takım alışkanlıklarını törpülemiş oluyorlar. Ama direkt ormandan size gelen, üstünde bir sürü kaçak yoldan mı geldi, nereden geldiği belli değil. Bir sürü başından olay geçmiş. Yani oradaki transferi bile hayvanın psikolojisinin bozuk olmasına yetebilir. Onun için bence elde veya çiftlikte yetiştirilmiş papağanları tercih etmenizi öneriyorum. 1960-80 diyorduk. 1960 ve 80 yılları arasında bu ithal edilen papağanların çoğu kaçırılıyor, bırakılıyor dediğim gibi, eğitemiyorlar. Sürekli ısırıyor, çığlık atmalar falan, mecbur salıyorlar bir şekilde. Ama Amerika'da buna müdahale etmiyor. Orada popülasyon oluşturmalarına müsaade ediyor. 1968'de ilk Hyde Park'ta, daha sonra 1970'te de bir koloni olarak tespit ediliyorlar. Şu an zaten nüfuslarındaki artış inanılmaz fazla. 23 eyalette şu an monk papağanı kolonileri var. New York'ta falan gezerken monk papağanı sürüsü böyle geçebilir. O pozisyona gelmişler. Florida'da sadece 200-600 bin arası bir popülasyon olduğu düşünülüyor. Bu da az bir popülasyon değil. Bununla birlikte Amerika'nın bazı eyaletlerinde monk papağanı beslemek, evde bakmak yasak. Fakat bazı eyaletler bunu bir sertifika programıyla aşmışlar. Bir sertifika programına dahil oluyorsunuz. O sertifika programı neticesinde sertifikanızı aldığınız zaman evde bir monk papağanı bakabiliyorsunuz. Bir monk papağanı sahiplenebiliyorsunuz. Yalnız şöyle de ilginç bir şart koymuşlar. Papağanınıza sürekli kanat ayarı yaptırmanız gerekiyor. Böyle bir şart niye var bilmiyorum ben de ama böyle değişik bir şart koymuşlar. Monk papağanları Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tarım ürünlerinin %2 ile 15'i arasındaki bir oranı tüketmektedirler. Brezilya'da, Uruguay, Arjantin tarım zararlıları olarak ilan edilmiş. %45 hasar gerçekten de zaten büyük bir oran. Hangi ürünlere zarar veriyorlar en çok? En çok kiraz, armut, üzüm gibi ürünlere zarar veriyorlar. Monk papağanları dünyada kendisi yuvasını yapan tek papağan ırkıdır. Onun dışındaki papağan ırkları genelde ağaç oyukları, kaya araları falan gibi yerlere yuva yaparlar. Ama monk kendi yuvasını kendi yapar. İşte kuru dallar, yapraklar, işte ormanda bulduğu materyallerle. Ama Bu yuvalar bayağı büyük oluyorlar. Hatta 90 kilonun üzerinde yuvalar tespit edilmiş. Bu yuvalarda birden fazla girişler ve çıkışlar var. Ve koloni halinde yaşadıkları için ağaçların yüksek bölgelerine, hatta aslında Amerika'nın bu konuda ilgili bayağı bir başı belada, çünkü şehir hayatında yaşayan monklar bu büyük yuvalarını gidiyorlar mesela klima ya da havalandırma egzoz çıkışlarını o taraflara yapıyorlar. Öyle yaptığı zaman bu sefer çalışan sistem hava almıyor ve yangınlara falan sebep oluyorlar. Çok basına yansımıyor ama böyle şikayetler var Amerika'da monk papağanları ile ilgili. Monk papağanlarında yuva yapmak erkek monkun görevidir. Dalları toplar, yuvayı inşa etmeye başlar. Hatta daha sonra rüzgardan ya da herhangi bir sebepten dolayı hasar gören yuvayı onarmak da monk papağanın görevidir. Aynı zamanda monk papağanın erkeği dişi yumurtalara kuluçkaya yattığında onu besleme görevini de yapar. Yumurtadan civcivler çıktığı zaman dişiyi beslenmek için, dişiye yani yavruları beslemek için dişiye yardım da eder. Tam bir ev erkeği monk papağanın erkeği. Normal zamanlarda beslenmenin dışında yuvanın önünden ayrılmaz. Yuvanın başında sabit durur. İlk kuluçkada mesela olan yavrular, biraz önce söyledim ya, büyük yuvalar yapıyorlar diye 3-4 odadan oluşuyor. O odalardan birine geçiyor yavrular. Anne ve baba diğer kuluçkayı yapıyor. Diğer kuluçkadan civcivler çıktığında eğer anne ve babanın yetersiz kaldığı durumlarda diğer odadaki diğer yavrular da yeni yavruları beslemek için anne ve babalarına yardım edebiliyorlar. Tam bir aile düzeni monkların kolonileri. Yeni yuvadan çıkan yavrular ortalama 3 ay kadar yuvada anne ve babalarının bakımına muhtaç oluyorlar. Fakat evlerde baktığımız monkların üremelerinde yani yavrular ortalama 2 sene kadar falan aileleriyle yaşayabiliyorlar. Yani ev ortamından kaynaklanan bir herhalde değişiklik bu sanırım. Diğer yavruların yeni yavruları beslemesi olayı evdeki durum için de geçerli. Yalnız evde bu papağanı üretmeyi düşünenler için söylüyorum. Sanki öyle hani biz bir yuva kuralım, hani muhabbet kuşundaki sultanlık gibi ya da diğer ırklardaki gibi yuvayı koyalım oraya girip yumurtlasınlardan ziyade sanki doğayı taklit etmemiz gerekiyor biraz. Aslında bütün egzotik canlılar için bu böyle. Ne bileyim, eve bir bukalemun alırsanız, bir kaplumbağa alırsanız ya da bir iguana alırsanız kesinlikle onların durduğu teraryumlar doğayı taklit ederek oluşturulması gereken teraryumlar. Bu papağanlar için de aynı. Yani bulundukları iklimi onun için özellikle veriyorum. Nasıl bir iklimden geldiğini bilin. Yarın bir gün ileride bir monk papağanı ya da ne bileyim bir jako, bir papağan edindiğinizde bunların doğal ortamını evde ne kadar iyi taklit ederseniz papağanınız da o kadar mutlu ve o kadar verimli olur. Bu bizim için çok önemli. Yani mesela Kenan'ın ortalama her gün yıkanması gerekiyor. Çünkü bu tabiatta olsa bir su kenarına gidip kesinlikle kendi banyosunu yapacak. Eğer o tabii bir yere gidemiyorsa o banyoyu benim yaptırmam gerekiyor ki Jakolarda mesela şöyle bir kepek sorunu vardır. Belki internette biraz araştırma yapanlar bilirler. Bir Jako'yu her gün yıkarsanız bu kepek probleminin %70 önüne geçmiş olursunuz. %30'luk dilim de normal bir durum.
Quaker papağanları küçük papağanlardır. Kuyruğu dahil 30 santim civarında, kanat açıklığı böyle 45-55 santim arası, ağırlıkları da 140-150 gram civarındadır. Quaker papağanları da diformik canlılardır. Kesin cinsiyet tahmini DNA testiyle yapılmaktadır. Doğal ömürleri 20-30 yıl olan Monk papağanlarının ev ortamında 40-45 yıla kadar ömürleri olduğu çeşitli forumlarda yazılmış, çizilmiş. Çok bu işin palavrası olmaz açıkçası. Eğer hani 40-45 görüyor diyorlarsa gerçekten görüyordur. Sultan papağanında zaten böyle bir örnek verdim. Ben kendim 25 yıl yaşayan bir sultan papağanı gördüm. Normalde tabiattaki süresi 10-15 yıldı. Bu monk papağanları da için geçerli. Tabiatta bir sürü olumsuz şeye katlanıyorlar. Yani hasta oldukları zaman bir onlara bir ilaç tedavisi uygulamıyor. Hayvanlar tarafından saldırıya uğraması var, o su var, bu su, bir sürü sakatlık var yani ama evde biz bunları daha iyi besleyebiliyoruz. Gıda anlamında, beslenme anlamında gereksinimlerini tam verebiliyoruz. Ya da hasta olduklarını bir ilaç tedavisi uygulayabiliyoruz. Bu sebeple evde baktığımız papağanlar işte bizim göstereceğimiz ilgiyle alakadar olarak doğal ortamlarındakinden daha uzun yaşayabiliyorlar. Bu da çok normal. Monk papağanları evde bakılan papağanlar arasında popülerdir. Özellikle apartman dairesinde bakmak istiyorsanız tercih edebileceğiniz ırklar arasında. Yani bir konur gibi, ne bileyim bir kite gibi çığlık atma mesela huyları yoktur monk papağanlarının. Ama tabii tek papağanlarda bakılan iş, yani özen bunlarda da var. Genelde sahiplerinden hepsi çok ilgi istiyor. Bu da gayet normal. Monk papağanları çok iyi eğitim alabilirler. Konuşmaya yani şöyle söyleyeyim. Büyük bir papağandan istediğiniz her şeyi monk papağanında bulabilirsiniz. Böyle zipli dosya gibi düşünün monk papağanı. Yani bir makavın içinden böyle cüce bir papağan çıkmış gibi düşünün. O kadar numara öğrenebilir, o kadar konuşmayı öğrenebilir. Büyük papağanlarda beklediğiniz çoğu özelliği monk papağanlarında gayet rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Monk papağanları konuşmaya ve eğitilmeye elverişli canlılardır. Koloni halinde yaşadıkları için doğaları gereği bir kere kendilerine özgüvenleri çok yüksek olur monk papağanlarının. Yalnız beslenmesine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer sürekli tohum ağırlıklı beslerseniz bu papağanda yağlanmaya ve obeziteye sebep oluyor. Eğer bir de özellikle kafesinden çok fazla çıkmıyorsa. Monk papağanlarının nasıl söyleyeyim? Eğer evde yoksanız, ya monk papağanı için tabii bu kafes biraz büyük ama en azından bunun böyle bir üçte biri statüsünde bir papağan. Ve eğer içinde oyuncak olursa emin olun papağanınız sıkılmadan kafesin içinde vakit geçirebilir. Ama eve geldiğiniz zaman bu şartlar değişir. Çünkü her evde tek bakılan papağan gibi bu Kenan'da da öyle, işte Monk'ta da öyle, Quaker'da da öyle. Hemen sahibiyle birlikte vakit geçirmeye başlamayı isterler. Bu onların çok sosyal olduğundan kaynaklanır. Tabiatta da çok sosyal canlılar neticede.
Eve geldiğiniz zaman kesinlikle papağanınızı salmalısınız. Ben öyle yapıyorum. Direkt açarım Kenan'ın kafesini. Artık uçar, gelir, omzu. Bir de küçük papağanlar mesela evde çok rahat uçma özelliğine sahiptir. Büyük papağanlar mesela o kadar sağlam uçamaz evin içinde. Ne bileyim 80 metre salonunuz varsa gayet rahat uçabilir bir makav ama daha dar alanlarda makavların ya da onların altındaki papağanların uçması zor olabilir. Monk direkt uçar yani pır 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 evin içinde. Bunun için eve geldiğiniz zaman kafesin kapağını açıp papağanınızla vakit geçirmeyi başlarsanız papağanınızın bütün doğal davranışlarını ve içgüdülerini siz de ona tetikleyerek cevap vermiş olursunuz. Neticede tabiatta yanında ya bir eşi var, ya bir arkadaşı var, ya bir koloni halinde. Baykuş gibi tek başına böyle saatlerce bir ağacın dalında durmazlar. Bunlar sürekli tabiatta hareket ederler. Evde de aynı şekilde hareket etmeye devam ederler. Evde baktığınız monk papağanları kafesin içine yuva yapabilir. Bu çok normaldir. Bunların tabiatında olan bir şey olduğu için bu çok büyük bir problem teşkil etmez bizim için. Söylediğim gibi apartman dairesinde bakmak için de idealdir monk papağanları. Bir Quaker'a göre, Conure'a göre çok daha rahattır. Bunun için bir monk papağanını çok rahat bir şekilde apartman dairesinde bakabilirsiniz. En büyük ihtiyaçları sahipleriyle sohbet etmek, onlarla vakit geçirmektir. Eğer bunu da karşıladığınız sürece monk papağanlarıyla hiçbir problem yaşamadan onunla birlikte hayatınızı idame ettirebilirsiniz. Apartman dairesinde bakanlar için şöyle bir önemli not vereyim. Evdeki quaker sayısı monk sayısı ne kadar artarsa ses de o kadar artar. Hani ben apartman dairesinde yaşıyorum, bir takım monk alacağım, üreteceğim falan gibi bir şey düşünüyorsanız, eğer komşularınızla da gürültü üzerine bir probleminiz varsa kesinlikle problem yaşarsınız. Çünkü sürekli birbirlerine öterler, çığlık atarlar, bağırırlar, çağırırlar, değişik handikaplarla karşılaşabilirsiniz. Tek olanlarda bu olmuyor mu? Çok nadir olarak bazı monklar aşırı gürültücü olabiliyor ama dediğim gibi eğer eve gelir gelmez monkunuzu kafesinden dışarıya çıkartırsanız ve onunla ilgilenmeye başlarsanız evde çok büyük bir gürültü olmaz. Ayrıca bu gürültüyü yani krizi fırsata çevirebilirsiniz. Konuşmayı öğreterek de zaten bu konuyu kesinlikle aşabilirsiniz apartman dairelerinde de. Ama dediğim gibi apartman daireleri monk üretmek için kesinlikle uygun yerler değildir. Monk papağanları ile ilgili daha geniş bilgileri web sitemize koyduk. Web sitemize girerek daha farklı içeriklere de ulaşabilirsiniz. Daha aslında anlatacak monklarla ilgili çok şey var ama bu sefer videolar oluyor 20-25 dakika. Onu 10 dakikaya çekebilmek için bayağı bir kısmını kesmek zorunda kalıyoruz. Hatta ben videoları biraz daha önümüzdeki videolarda kısaltmayı düşünüyorum. Biraz 5 dakikalara falan çekeceğim. Ağırlıklı olarak detaylı bilgileri web sitesine vermek istiyorum. Yani tarihleriyle eğer ilgileniyorsanız, ya da üretimiyle ilgili daha detaylı bilgiler istiyorsanız bunları web sitemize şu an yavaş yavaş yüklüyoruz. 6-7 tane konumuzu bitirdik. Geri kalan içerikler de gelecek. Yavaş yavaş YouTube kanalının gelişimiyle web sitemizi de geliştiriyoruz. Sosyal medya hesaplarımız var. Bunların da linklerini videonun altında bırakacağım. Oradan da bizi takip etmenizi istiyoruz. Oradan da çok farklı içerikler paylaşıyoruz. Neticede Gaga TV'ye şöyle bakabilirsiniz. Biz neticede dijital bir içerik üretiyoruz. İlk dijital içeriğimizi papağanlardan seçmemizin sebebi benim 10 yıllık bir papağanlarla ilgili geçmişim olması. Hakim olduğum bir konu, bilgi sahibi olduğum bir konu. Onun için papağanları seçtik. Hani papağan serisi bittikten sonra başka ne seriler gelecek ben de bilmiyorum açıkçası. Bu sizin bize göstereceğiniz ilgi ve alakayla alakadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gaga TV'ye abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu arada gördüğünüz gibi acayip bir saldırı altındayım. Ya Patik bırak oğlum, bir veda edemedik ya. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Ne oldu? Sen beni niye rahat bırakmıyorsun? Niye? Niye bir çekim yaptırmıyorsun? Nerede Kenan? Kenan ne yapıyor bu? Kov şunu. Kov şunu. Ay, kov oğlum, pisi pisi ne ya? Kov. Kov şunu Kenan. Hayır, git Patito. Git Patito. Git Patito, git. Tamam. Hayır, bıraktım seni artık. Tamam. Yeter be, çekim yaptırmadım ben. Hayır. Sese bak abi, traktör ya. Tamam hadi geç bu tarafa artık.